Merkezinde 18 peygamber, kazalarında 4 nebi, 200 sene evvel yazılan el yazması bir risalede Konya'nın merkezinde 450 kadar büyük veli kabri var. 18 peygamber, Asmalı Mescid'in oradan, Asmalı Mescid'in, türbenin yanındaki Asmalı Mescid'in oradan geçerken Büyük Müftü Abdullah Efendi pabuçlarını bu tarafta alır, geçtikten sonra o bir tarafta giyermiş. Efendim niye böyle yapıyorsunuz dediklerinde Asmalı Mescid'in hazirasında iki nebi metfun buyururlarmış. Ya Sarı Yakub'u öyle, üçleri öyle, Yediler kabristanı öyle, Musalla kabristanı öyle. Dünyanın yani seçkin beldelerinden biri muhterem Müslümanlar. Ve Muhyiddin Arabi Hazretleri Şeceratün Numaniyesinde Medine-i Münevvere'de vefat etti. Hattat Mustafa Efendi, Erzurumlu Mustafa Efendi vefat etti. Kabri cennet olsun, Rabbimiz şefaatine mazhar kılsın. Ben de Şecere-i Numaniye şerhiyle beraber var hocam demişti. Kendisinden Muhyiddin Arabi Hazretlerinin o noktadaki sözünü not edip vermesini, lütfetmesini söylemiştim. En Nihaye'nin El Bidaye ve Nihaye diye 7-8 ciltlik büyük bir eser var. Kitaplığımızda var muhterem Müslümanlar. Onun arkasına içerisine koydum o notları, duruyor. Evet, Cenab-ı Muhyiddin Arabi Hazretleri böyle buyuruyorlar. Resulü Zişan hicretlerinde üç belde arasında muhayyer kılındılar. Medine-i Tayyibe, Şam-ı Şerif, Bilad-ı Rum'dan bir belde Konya idi o diyor. Konya idi. Şecere-i Numaniye'de Kaf-ı Arabi ile, kafla değil kafla yazmış, Könya. Yani Konya'mız belde-i muhayyeredendir. Peygamber-i Zişan Efendimizin hicretle muhayyer kılındığı üç beldeden biri muhterem Müslümanlar. Öyle diyor Mevlana'mız. Konya kıyametin tahribatından mahfuz kalacaktır. Kıyametin fitnelerinden çok az nasip alacaktır. Kıyamete yakın hak erenleri Konya'ya teveccüh edecekler. Nurumuz afakı alemi tutacaktır diyor Mevlana. Oğlu Sultan Veled de öyle diyor. Bütün bütün vilayetler birer hilaldir. Konya ise ayın 14'ü gibi kamerdir diyor. Yani Türkiye'deki vilayetler hilaldir. Konya ise Bedri Münir'dir, kamerdir diyor. Muhterem Müslümanlar, onun için Konya'mız tarih boyu ilim şehri olarak gelmiştir. O üçler var ya muhterem müminler, üçler Buhara erleri diyoruz. Ta Buhara'dan kalkmışlar, Mevlana'yı ziyaret için Konya'ya gelmişler. Üç kişi, üçler diyoruz. Buhara, hak erleri Mevlana'yı ziyarete Buhara'dan kalkıp gelmişler.
Geldiklerinden birkaç gün evvel de Mevlana vefat etmiş. Vasiyet ediyorlar. Üçler mezarlığının Mevlana'ya, orada kabirlerini görüyorsunuz kapıdan gelince hemen solda. Ayağımızı sui edep de olsa Mevlana'mızdan, koca üstaddan özür diliyoruz. Ayağımızı Mevlana'ya karşı koyun. Kalk buyurduğunda Mevla mahşerde böyle doğrulunca hemen Mevlana'mızı görelim diye öyle vasiyet etmişler. Dikkat ederseniz taşları öyle yanlışlıkla konulmuş değil. Diğer kabirler gibi değil. Ayakları Mevlana'ya doğru, başları kıbleye doğru. Kalkınca niçin muhterem Müslümanlar? Böyle doğrulunca mahşerde yarın ilk defa Mevlana nurunu görmek için vasiyet etmiş. Muhterem Müslümanlar, darılmayın bana. Bazen ben kürsüde partallatıyorum, tuhaf şeyler söylüyorum. Ne olur bana kırılmayın, darılmayın, olmaz mı? Konyalı olduğum için Mevlana'ya dil uzatan bu yumurcaklara seni gidi seni diyorum kürsüden. Tamam mı? Kusuruma bakmayın. Bunu niçin söylüyorum biliyor musunuz? Allah dostuna dil uzatmanın şirk ve küfürden sonra en büyük günah olduğunu bildiğim için. Muhterem müminler. Evet. Sallu ala Resulina Muhammed. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.